Merhaba arkadaşlar, ben Hatice Karahan. Bugün sindirim sistemi ile beraberiz. Evet, şimdi ilk başta sindirim sistemi demişken sindirimin tanımını yapalım önce. Önce büyük moleküllü besinlerin, yani protein, karbonhidrat, yağ gibi besin maddelerinin kendini oluşturan yapı moleküllerine parçalanmasına sindirim denir arkadaşlar. Ve amacı nedir peki sindirimin? Neden büyük molekülleri küçük molekülleri parçalıyoruz? Hücre zarından geçebilecek boyuta getirmektir amacımız. Yani hücrelere bu molekülleri içeri aktarabilmektir amacımız. Peki sindirim çeşitleri nelerdir? Sindirim çeşitleri fiziksel ve kimyasal sindirim olmak üzere iki çeşittir. Fiziksel sindirim yani mekanik sindirim nedir arkadaşlar? Besinlerin fiziksel olarak enzim kullanmadan parçalanmasıdır. Mesela ağzımızda besinleri aldığımız zaman dişlerimiz yardımıyla parçalamak ya da safranın yağları yağ damlacıklarına kadar parçalanması fiziksel sindirimdir. Yani enzim kullanmadan bunu yapacağız. Peki kimyasal sindirim nedir? Kimyasal sindirim büyük moleküllü besinlerin enzimler yardımıyla, su yardımıyla kendisini oluşturan yapı taşlarına kadar parçalanmaya kimyasal sindirim denir. Kimyasal sindirimi de e, yapılan yere göre hücre içinde mi yapılıyor, hücre dışında mı yapılıyor? Buna göre iki türlü sindirim vardır kimyasal sindirimde. Hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim olmak üzere. Hücre içi sindirim besinleri fagositoz veya pinositoz yoluyla, yani endositoz yoluyla hücre içine büyük molekülü aldıktan sonra lizozim enzimleriyle parçalamak, onları en küçük parçacığına kadar parçalamak bu hücre içi sindirimdir. O yüzden hücre içinde büyük molekülü parçalıyorsak hücre içi sindirimdir. Amipin yaptığı, öglenanın yaptığı, paramezyumun yaptığı ya da bizim akyuvar hücrelerimizin mikropları parçalaması hücre içi sindirime örnek olarak verilebilir. İkincisi hücre dışı sindirim. Yani büyük molekülü hücrenin dışında enzimlerle parçalamaktır. O zaman enzimi bizim hücre dışına ne yapmamız lazım? Göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Neyle göndereceğiz? Zar geçişi olarak enzimlerin yapısı protein olduğu için egzositoz yoluyla önce enzimi dışarıya salgılayacağız. Ve salgıladıktan sonra hücre dışında büyük molekülü parçalayıp küçük molekül olarak hücre içine almaktır. Yani büyük molekülü enzimler yardımıyla hücre dışında parçalamak hücre dışı sindirim olarak adlandırdığımız olaydır. Bunu mesela hayvanlar çok iyi derecede yapar. Saprofit e, bakteriler olsun, mantarlar olsun çok iyi derecede yapar. Böcekçil bitkiler bunu çok iyi derecede yapar. Bu örneklerimizde hücre dışı sindirime verebiliriz. Şimdi e, evrimleşme basamaklarına baktığımızda mesela evrimleşmede önce hücre içi sindirim ortaya çıkmıştır. Çünkü hücre dışı sindirim birazcık daha gelişmişlik göstergesidir. Ve hücre dışı sindirimin hücre içi sindirime göre bir avantajı vardır. Nedir? Ee, büyük moleküllerden daha fazla yararlanabilmemizi sağlar. Çünkü hücrenin içine almak için uğraşmıyorum. Ne yapıyorum? Hücre dışında parçalıyorum. Ne kadar büyük olursa olsun ben enzimi dışarıya parça, e, gönderdikten sonra hücre dışında bunu parçalayabilirim. O yüzden hücre dışına e, enzim salgıladığımızda hücre içine alınamayacak büyüklükteki besinlerin de sindirilmesi sağlanabilir. Ve sindirim olayları hidroliz olayıdır arkadaşlar. Hidroliz olayında A T P harcanmaz ve aktivasyon enerjisi için ısı enerjisinden yararlanılır diyebiliriz. Şimdi burada hücre içi sindirimde büyük molekülü ne yapıyoruz? Fagositoz veya pinositoz olayıyla içeri alıyoruz. Hücre zarından besin kofulu oluşturuyoruz ve besin kofulunun etrafına lizozim enzimlerinin gelmesiyle sindirim kofuluna dönüşüyor ve onu sindirmiş oluyoruz. Sırasıyla olaylar bunlardır. Hücre dışı sindirimde ilk başta ne yapıyoruz? Salgılama yapıyoruz. Yani sindirim enzimlerini egzositoz yoluyla salgılıyoruz. Sonra hidroliz olayını gerçekleştiriyoruz. Hücre dışında büyük molekülün hidrolizi sonucu monomerleri oluşturuyoruz. Sonra bu monomerleri ne yapıyoruz? Emilim yaparak hücre içine almış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi insanda sindirim sistemine baktığımızda bu sindirim sistemi borusu ağızla başlayıp yutakla devam eden, sonra yemek borusu, sonra mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsle sonlanan bir yapıdır arkadaşlar. Sindirim kanallarına ilk başta baktığımızda ağızla başlayalım arkadaşlar. Şimdi ağızın özellikleri nelerdir? Burada e, şimdi baktığımızda fiziksel ve kimyasal sindirim ağızda gerçekleşir. Fiziksel sindirim neyle gerçekleşir arkadaşlar? Diş ve dil yardımıyla gerçekleşir. Dil normalde tat alma organımızdır. Besinlerin karıştırılmasını da sağlar, konuşmamıza yardımcı olur ve besinlerin, ağızdaki besinlerin yutağa da gönderilmesini sağlar. Dişler besinlerin koparılmasında, parçalanmasında, öğütülmesinde yardımcı bir elemandır arkadaşlar ve besinlerin fiziksel sindirimini yaptığımız bir yapıdır. Kimyasal sindirime geldiğimizde ağzımızda tükürük sıvısıyla gerçekleştiriyoruz ve tükürük sıvısı tükürük bezleri tarafından salgılanır. İçeriğinde sıvı olduğu için su, e, mukus, o salyamsı malzeme, e, mineraller, sodyum ve kalsiyum gibi bazı iyonlar bulunur. Bunun yanında amilaz enzimi, yani sindirimi yaptığımız amilaz enzimi ya da pityalin dediğimiz enzimdir. Bu enzim e, ağzımızda karbonhidratların sindirimini başlatan enzimdir. Bunun yanında e, nişasta veya glikojen dediğimiz karbonhidratların sindirimi ağızda başlar. Şimdi tükürük e, pH'i nötrdür. Salgılanması sinirseldir arkadaşlar. Sempatik sinirlerin etkisi altındaysak az sulu tükürük, parasempatik sinirlerin etkisi altındaysak bol sulu tükürük üretiriz. Bir de tükürüğün özel bir yapısından dolayı, lizozim enzimleri içermesinden dolayı antiseptik özelliği de, yani mikrop öldürücü özelliği de vardır arkadaşlar.
Ağızdan sonra yutağa geldik. Yutak ağzın gerisinde bulunan ve birçok kanalın açıldığı yerdir. Yani böyle bir kavşak noktası gibi düşünün. Yemek borusu, soluk borusu, göz pınarları, östaki borusu, yani kulak bile buraya açılıyor. O yüzden kavşak gibi bir noktadır yutak. Yutakta e, şimdi soluk borusunu e, yutma, yani yutma sırasında öyle söyleyeyim, e, epiglottis dediğimiz bir e, gırtlak kapağı var. Yutma sırasında soluk borusunu kapatarak besinlerin soluk borusuna kaçmasını önlüyor ve önemli bir ayrıntıdır burası. Yutakta sindirim olmuyor ama böyle bir e, özellik e, görevi vardır arkadaşlar. Sindirim olmuyor. Görevi nedir? Ağızdan gelen besinlerin yemek borusuna iletilmesini sağlamaktır. Burada e, yutma olayı istemli başlar. Çünkü başlangıcı çizgili kaslardan oluşur. Sonra düz kaslarla devam eder. İstemli başlayıp istemsiz devam eden bir olaydır. Ve bu olayı da omurilik soğanı tarafından kontrol edildiğini söyleyelim. Üçüncü olarak yemek borusu. Yemek borusu mide ve yutak arasında bulunan e, bir e, kanaldır. yirmi beş santim uzunluğunda, yaklaşık iki santimetre çapında olan bir organdır ve yutaktan gelen besinleri mideye iletmekle sorumludur. Burada bu iletimi yaparken de arkadaşlar düzgün ritmik hareketlerle, yani peristaltik hareketlerle yutaktan gelen besinler mideye ulaşır. Sindirim burada da yoktur. Yani besinlerin sindiriminden burada da bahsetmeyecek. Sadece bir iletim yoludur. Peristaltik hareketlerle besinleri yutaktan alıp mideye iletir. Dıştan içe doğru tabakalarından bahsedelim. Dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel doku, yani mukoza tabakası yer alır ve başlangıç kısmı yine çizgili kastan oluşur diyebiliriz. Sonraki kısım mide. Şimdi mide sindirim sisteminin en geniş kısmıdır. Besinler buraya gelir. Yani yemek borusundan mideye iletilir. Diyaframın altında karın boşluğunun üst sol bölgesinde bulunan bir organımızdır. Ve dıştan içe doğru yine aynı tabakalar vardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bağ doku, düz kas ve epitel doku, yani mukoza tabakası dediğimiz tabakası burada da mevcuttur. Midenin iç yüzeyinde mide mukoza tabakası, yani mide bezlerinden mide özsuyu salgılanır. Bu da mide özsuyunun içinde bulunan elemanlar şunlardır. Büyük bir çoğunluğu zaten sıvı olduğu için sudur. Mukus bulunur. Mukus salgısı, H C L yani hidroklorik asit olmasından dolayı pH'ı gayet de düşüktür. bir buçuk iki civarındadır. Yani asidik bir özelliği vardır. Pepsinojen dediğimiz inaktif bir enzimle salgılanır. Yani aktif olmayan halde salgılanır. Bunu aktif hale daha sonra H C L sayesinde aktif hale gelmiş olacak. Peki midenin görevi nedir arkadaşlar? Şimdi mide besinlerin buraya geldiği, depolandığı yer olarak söyleyebiliriz. Mekanik sindirim var, fiziksel sindirim var. Yani mekanik sindirimi de mide kasları çok güçlü üç katlı kas tabakası vardır. Bu kas tabakası sayesinde besinler çalkalanır, yani karıştırılır. Karıştırılma aşamasında bu kaslar yardımıyla fiziksel sindirimi gerçekleşir.
İkinci olarak e, mekanik sindirim dedik. Bir de e, besinlerin kimyasal sindirimi de gerçekleşir. Mide öz suyu sayesinde. Yani mide öz suyunun içerisinde pepsinojen dediğimiz inaktif bir enzim var. Aktif hale gelince proteinlerin sindirimi ilk olarak midede başlayacak. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer kısımda mideyle birazcık daha devam edelim özelliklerinden. Şimdi mide öz suyunda bulunan H C L'nin işlevi şudur. Pepsinojeni az önce de dediğimiz gibi ne yaptık? İnaktif haldeki pepsinojeni H C L sayesinde pepsine yani aktif hale dönüşümünü olduğunu söyledik. Ve e, mide öz suyunun içindeki bu H C L'nin de antiseptik özelliği vardır. Nasıl tükrük sıvısı antiseptik özellikte ise H C L de mide öz suyuna antiseptik özellik kazandırır. Yani mikrop öldürücü özelliği vardır. Midenin pH'ının H C L'den dolayı asitik olduğunu söyledik. bir buçuk iki civarındadır dedik. Peki midenin içinde asitli bir malzeme var ve enzimlerin bulunmasına rağmen neden zarar görmüyor? Ve korunma şekilleri nelerdir? Onlardan bahsedelim. Şimdi ilk olarak enzimin inaktif halde yani pepsinojen halde salgılanması bir koruma şeklidir birincisi. İki, H C L'nin aynı hücreden salgılanmaması, yani H C L'nin hidrojen ve klor şeklinde ayrı ayrı salgılanarak mide boşluğunda H C L'ye dönüştürülmesi, zarar vermemesi açısından iki. Epitel hücreleri tarafından salgılanan mukusun midenin iç yüzeyini koruması. Evet, mukus salgısı bolca salgılanır ki H C L'den bu mide duvarındaki hücreler zarar görmesin diye. Üçüncü özellik. Dördüncü özellik, mide iç yüzeyini örten epitel hücrelerinin üç günde bir bölünerek hasar gören hücreleri yenilemesi, bu kendisini sürekli olarak yenilemesi ve tamamlaması şeklinde bir koruma şeklidir. Dördüncü özelliğimiz. Evet, bu koruma şekilleriyle mide kendisini koruyarak zarar görmüyor hem H C L'den hem de enzimlerden. Şimdi mide duvarının alkol, kafein, aspirin gibi maddelerin küçük miktarlarda emilimi de gerçekleşebilir. Bunu da söyleyebiliriz. Besin emilimi olmuyor ama bazı moleküllerin emilimi, ilaçların, alkolün vesaire bazı maddelerin emilimini söyleyebiliriz olduğunu. Şimdi midenin enzim salgılaması sinirsel, mekanik ve hormonal olarak üç farklı şekilde kontrol edildiğini söyleyebiliriz. Burada besinlerin mide duvarına temas etmesiyle mekanik etki yaratılır. Parasempatik sinirlerden vagus siniriyle mide bezleri uyarılır, bu sinirsel etkidir. Bunun etkinliği sonucu parasempatik uyarılar sonucunda mide bezleri gastrin hormonunu salgılar ve yine kendi hücrelerini uyarır arkadaşlar. Hormon da kendisinden gelir, yani uyarıyı kendisi yapar. Kendi hormonuyla ve mide öz suyunu salgılatır mide duvarındaki hücrelere. Bu hormonal etki olarak söyleyebiliriz. Yani besinlerin mide duvarına temas etmesi mekanik etki. Vagus sinirinin mide bezlerini uyarması sinirsel etki. Gastrin hormonunun salgılanması hormonal etki olarak söyleyebiliriz mide öz suyunun salgılanması ile ilgili.
Mide ve karın boşluğundaki diğer organlar periton ile yani karın zarı ile örtülüdür. İnce e, bu şekliyle ilk olarak e, mesela midenin özelliklerinden, korunma şekillerinden bahsettik. Mideden gelen kısım sonra ince bağırsaktır arkadaşlar. İnce bağırsağa geçelim. Şöyle biraz ayıralım. Burası ince bağırsağa ait çünkü. Evet, ince bağırsak mide ve kalın bağırsak arasında kalan yaklaşık altı yedi metre uzunluğunda bir bölümdür. Görevi nedir arkadaşlar? Kimyasal sindirim burada tamamlanır. Besinlerin emilimi de burada gerçekleşir. İki tane önemli görevi vardır. Şimdi dıştan içe doğru tabakaları yine aynı tabakalar. Dışta bağ doku, orta tabaka düz kas ve sonra en içte epitel doku bulunur diyoruz. Her yerde aynı tabakalar var arkadaşlar. İnce bağırsaktaki bezler sindirim enzimleri içeren salgılar üretir. Burada e, ince bağırsağın üç kısımda incelendiğini söyleyebiliriz. İlk olarak on iki parmak bağırsağı yani duodenum. Burada neler oluyor? Burada mideye bağlanan ve yaklaşık olarak yirmi beş santim uzunluğunda bölümdür duodenum. Yani karaciğerden ve pankreastan gelen salgılar buraya boşaltılıyor. Biraz sonra bu olaydan bahsedeceğiz. Sonra e, burada işte karaciğerden ve pankreastan gelen salgılar hormonların etkileri, etkisiyle salgılanacak. Bunlardan kolestokinin ve e, sekretin hormonlarından biraz sonra bahsetmiş olalım. İkinci e, kısmı ise jejunum yani boş bağırsak diyelim. iki metre uzunluğundaki orta kısım olarak adlandırdığımız yapı. Üçüncü olarak da kıvrım bağırsak, ileum dediğimiz kısım yani en son olarak kalın bağırsağa bağlanan kısmıdır diyebiliriz. Ee, bir de ince bağırsaktan salgılanan enzimleri de burada verelim hemen. Şimdi ince bağırsaktan salgılanan enzimler nelerdir arkadaşlar? Enterokinaz, aminopeptidaz, dipeptidaz, nükleotidaz, nükleozidaz, dekstrinaz, maltaz, sükraz, laktaz bu enzimleridir. İnce bağırsak öz suyun içindeki enzimlerdir arkadaşlar. Ve ince bağırsağın e, emilim de yaptığını söylemiştik. Yani sindirimin burada tamamlandığını ve emilimin de olduğunu söylemiştik. Peki emilim nasıl gerçekleşiyor? İnce bağırsağın iç yüzeyinde villus denilen ya da e, bunların daha da girintili çıkıntılı olanları mikrovilluslar da olabilir. Parmaksı çıkıntılar var. Bu parmaksı çıkıntıların içerisinde kılcal kan damarları ve lenf kılcalları var. Bu kılcal kan damarları sayesinde şekerli moleküllerin emilimi ya da proteinlerin yapı taşlarının emilimi ve yağlı moleküllerin de lenf kılcallarına emilimi buradan gerçekleşir. Bu parmaksı çıkıntılardan gerçekleşir. Ve bu parmaksı çıkıntıların olması neyi kazandırır bize arkadaşlar? Emilim yüzeyini arttırır.
Emilim yüzeyi artarsa kana ve lenfe daha fazla molekül geçirebiliriz. Evet, ince bağırsağın enzimlerinden bahsettik, özelliklerinden bahsettik. Şimdi kalın bağırsağa gelelim. Evet, kalın bağırsak. Sindirim burada gerçekleşmiyor. Çünkü sindirim ince bağırsakta bitti. İnce bağırsaktan sonraki kısımdan başlayıp anüs ile biten yaklaşık bir buçuk iki metre uzunluğundaki bölümdür. Şimdi kalın bağırsağın ince bağırsakla bağlantı kurduğu yerde kör bağırsak vardır arkadaşlar. Yani çekum dediğimiz kısımdır. Burada kör bağırsağın ucunda küçük bir parmaksı bir çıkıntı bulunur. Buna apandis denir bu çıkıntıya. Bu çıkıntının iltihaplanması da apandisit dediğimiz hastalık olur. Kalın bağırsağın orta kısmına kolon diyoruz. Burada bu kolonun çıkan kolu, enine kol, bir de inen kol olarak adlandırdığımız bu kolon kısmı vardır. Burada son kısmına ise düz bağırsak dediğimiz rektum kısmı, düz bağırsaktan sonraki kısım ise anüsle sonlanan kısımdır. Yani dışarıya açılan kısmıdır arkadaşlar. Peki kalın bağırsağın görevi ne? Sindirim yapmıyorsa görevi nedir arkadaşlar? Şimdi sindirim atıkları. Sindirimi tamamladıktan sonra besinlerin posaları, atıkları buraya geçiyor. Ve bu atıkların içerisindeki hala ihtiyacımız olan su ve mineraller varsa bunların emilimi buradan kalın bağırsaktan gerçekleşiyor. Ama kalın bağırsağın iç yüzeyinde villus denilen çıkıntılar yok. Yani kalın bağırsağın iç yüzeyi yüzeysel olarak su ve minerallerin emilmesini, elektrolitlerin emilimini sağlar. Ve bu dışkı dediğimiz yani besinlerin posaları geçici olarak burada bekletilir. Ve bunların depolanmasını da sağlayabilir. B ve K vitaminini üreten bakteriler bizimle mutualist yaşar. Yani kalın bağırsaklarımızda bu B ve K vitaminini üreten bakteriler bizimle burada mutualist yaşıyorlar. Yani bize bizim için B ve K vitaminini üretiyorlar. Bizden de besin alıyorlar. Birlikte mutlu bir şekilde bu bakterilerle yaşıyoruz arkadaşlar. Ve kalın bağırsakta villus denilen kıvrımlar bulunmaz dedik. Kimyasal sindirim gerçekleşmez ve bu posaların yani atıkların, besin atıklarının ilerlemesi yine peristaltik hareketlerle gerçekleşir. Bunu da unutmayın. Şimdi e, ağızda, midede, ince bağırsakta hem fiziksel hem de kimyasal sindirimi gördük. Peristaltik hareketleri ise yemek borusunda, midede, ince bağırsakta ve kalın bağırsakta gördük arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Böyle bir gruplama yapalım. Evet, şimdi e, sindirime yardımcı organlardan da biraz bahsedelim. Şimdi sindirime yardımcı organlar nelerdir? Tükrük bezi, pankreastan bahsedeceğiz, karaciğerden bahsedeceğiz, safradan bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk olarak tükrük bezinden başlayalım. Şimdi tükrük bezi ağzımızda kulak altı, çene altı ve dil altı olmak üzere üç çift tükrük bezimiz var. Bunların görevi tükrük salgısını üretmektir. Hatta tükrük bezleri egzokrin bez olarak geçiyordu. Salgılarını da kanala veriyorlardı ve kanal aracılığıyla salgılarını boşaltıyorlardı arkadaşlar.
Bu salgıları, yani tükrük sıvısının içerisinde az önce de dediğimiz gibi karbonhidratların sindirimini başlatan amilaz enzimi, su, mukus ve iyonlar bulunur. Nişasta ve glikojenin sindirimi burada başlar arkadaşlar ağzımızda. Ve e, mukus olmasından dolayı besinlerin kaygan bir e, yapıda kaymasını ve ağzımızda daha rahat bir şekilde kolayca çevrilmesini sağlıyor. Tükrüğün pH 'ına nötr demiştik ya da zayıf bazik olarak da geçebilir. Böyle de görebilirsiniz. Burada tükrük pH'inin yükselmesi halinde kalsiyum ve fosfat gibi minerallerin çökmesiyle diş taşları da oluşabilir. Bundan da bahsedelim. Ve tükrük antiseptik özelliği vardı. Lizozim enzimleri sayesinde mikrop öldürücü özelliği vardı. Bunu daha önce de söylemiştik. Gelelim pankreasa. Pankreas önemli bir organımızdır. Hatta biz bunun için karma bir bezdir dedik. Neden? Hem egzokrin yani kanallı bez özelliği hem de endokrin kanalsız bez özelliği gösteren önemli bir organımızdır. Egzokrin bez özelliği gösteren kısmı acinar bezlerinin olduğu kısımdır. Şimdi bu bezler sindirim enzimlerini üretiyor. Yani pankreas öz suyunun üreterek bunun içinde sindirim enzimleri bulunuyor. Bunları Wirsung kanalıyla on iki parmak bağırsağına salgılıyorlar. Bu özelliği egzokrin bez özelliği. Bizim için önemli olan, şu an için önemli olan özelliği. Bir de hormonal sistemde bahsedeceğiz. Ee, endokrin bez kısmından, yani kanalsız bez kısmından. Çünkü endokrin bez özelliği de gösteriyor. Bir salgısı da hormon niteliğindedir. Hormonları da direkt kanala vermeden kana boşaltıyorlar. Bu yüzden de endokrin bez özelliği de gösterebilir pankreas. Langerhans adacıkları dediğimiz kısımlar var. Bu Langerhans adacıklarının alfa hücreleri ve beta hücreleri var. Bu alfa hücreleri glikogon hormonunu üretir, beta hücreleri de insülin hormonunu üretir. Glikogon ve insülin hormonları kan şekerinin düzenlenmesinde çok önemli hormonlardır. Ne yapıyor bu hormonlar? Kan şekeri normalin üzerine çıktıysa insülin salgısı artıyor ve bu kan şekerini düşürerek normale getirmeye çalışıyor. Glikogonun görevi ise normalin altına düşmüş kan şekerini yükselterek normale getiriyor. Aslında ikisi de kan şekerini normal düzeyde tutuyor ama biri düşürerek biri yükselterek diyelim. Evet, bir diğer organımız da karaciğer, yardımcı organ olarak. Karaciğer karın boşluğunun sağ üst boşluğunda bulunan sağ üst kısmına denk gelen bir organımızdır. En büyük iç organımız olarak geçer ve sayısız görevi vardır arkadaşlar. bir buçuk iki kilogram ağırlığında olup vücudumuzun en büyük iç organıdır. Sağ ve sol olmak üzere iki lobtan oluşur. Şimdi görevleri karşımıza çok çıkacak arkadaşlar. En önemli görevlerini ilk başa sıraladım. Yani fazla glikozları ne yapıyoruz? Glikojen halinde karaciğerde depoluyoruz. Ya da yeri geldiği zaman kan şekerimiz düştüğü zaman glikojenleri glikoza parçalayarak kana veriyor karaciğer.
Çok zehirli olan azotlu bir atık var, amonyak. Amino asitlerin solunumda parçalanması sonucu oluşuyor ve kan yoluyla karaciğere geliyor. Amonyağı biz ne yapıyoruz? Üreye dönüştürüyoruz. Daha az zehirli hale getiriyoruz. O yüzden bizim idrarımızda yoğun olarak üre var. Amonyak da var ama daha az oranda yoğun olarak üre olarak idrarımızda atıyoruz. H iki O iki dediğimiz zehirli hidrojen peroksit dediğimiz bir malzeme var. Yani metabolizma sonucu açığa çıkan bir zehirdir. Katalaz enzimi karaciğer hücreleri tarafından üretiliyor ve hidrojen peroksit zehirsiz olarak su ve oksijene kadar katalaz enzimi sayesinde parçalanıyor. Ve bu enzimi de karaciğer hücreleri üretiyor arkadaşlar. Besin maddelerinin birbirine dönüştürülmesinde, mesela glikozların amino asitlere dönüştürülmesinde, işte yağlara dönüştürülmesinde, karbonhidratlar, yağlar, proteinler birbirine monomerlere dönüşebilir. Bu monomerlerin dönüşümü de karaciğerde gerçekleşir. Adek vitaminlerini depo eder, bir diğer görevidir. A vitamininin sentezini yapabilir, yani önce A vitaminini, provitamin A'yı A vitaminine dönüştürme görevi vardır. Bazı mineralleri depolama görevi de vardır. Bunun yanında bazı plazma proteinleri, yani albümin, globulin, fibrinojen gibi plazma proteinlerini sentezler. Özellikle albümin mesela kanın ozmotik basıncının ayarlanmasında, fibrinojen kanın pıhtılaşmasında önemli malzemelerdir. Bunların üretimi de karaciğer tarafından gerçekleşir. Yaşlanmış al yuvarları Kupffer hücreleriyle parçalar. Protein, yağ, karbonhidrat metabolizmasını ayarlar. Yağların mekanik sindirimini sağlayan safrayı üretir. Bu çok önemlidir. Yağları yağ damlacıklarına kadar parçalanmasına, fiziksel olarak parçalanmasını sağlar. Zehirli maddeleri zehirsiz hale getirir. Alkolün zararlı etkilerini azaltma gibi görevi vardır. Ve embriyonik dönemde karaciğer dalakla birlikte kan hücresi üretme görevi de vardır. Ee, ve dediğim gibi sayısız görevi vardır karaciğerin. O yüzden bu görevleri sorularda çok çıkar arkadaşlar. Bu görevlere dikkat diyelim. Evet, bir diğer yardımcı organ da safra kesesidir arkadaşlar. Safra kesesi karaciğerin sağ lobunun altında bulunur. Şimdi burada safra sıvısı, e, safra sıvısı karaciğer hücrelerinde üretilir ve safra kesesinde depolanır. Bu çok karıştırılan bir olaydır. O yüzden buna dikkat arkadaşlar sorularda. Çünkü safra sıvısının üretim yeri karaciğer hücreleridir. Depolanma yeri de safra kesesidir arkadaşlar. Şimdi kolestokinin ve sekretin hormonlarından bahsedeceğiz ama safra kesesini uyaran bir hormon da on iki parmak bağırsağından gelen kolestokinin hormonudur. Safra kesesini uyararak safra sıvısı koledok kanalıyla on iki parmak bağırsağına boşaltılır. Yani Vater kabarcığının olduğu yere dökülür. Ve safranın içeriğinde neler vardır peki?
Safra sıvı olduğu için yine su, bilirubin, safra tuzları, safra pigmentleri, kolesterol, sodyum bikarbonat gibi moleküllere rastlanır. Ve bu moleküllerin özelliği ile ilgili hemen safranın görevlerine başlayalım. Şimdi yağların mekanik sindirimini sağlar safra tuzları sayesinde. Yani yağları yağ damlacıklarına kadar parçalar. İlk görevi. Sonra adek vitaminlerinin, yani yağda çözünen vitaminlerin ve yağın sindirim ürünlerinin emilimi de kolaylaşır safra sayesinde. Mideden gelen asidik kimusu nötralleştirerek pankreas ve ince bağırsak enzimlerinin etkinliğini arttırır. Çünkü pankreas ve ince bağırsak enzimleri bazik ortamda çalışıyor ve safranın yapısındaki bakın sodyum bikarbonat iyonları mideden gelen kimusu birazcık daha, o bulamaçı birazcık daha pH 'ını arttırmaya çalışıyor. Bağırsaktaki zararlı bakterileri öldürme özelliği vardır. Yine antiseptik özelliği vardır. Bakın şu ana kadar tükürüğün antiseptik özelliğinden bahsettik. Midedeki H C L'nin özelliği antiseptiktir dedik. Mikrop öldürücü özelliği vardır. Bir de safra sıvısının da antiseptik yani mikrop öldürücü özelliği vardır diyebiliriz. Safra sıvısı sindirim enzimi içermez arkadaşlar. Yani kimyasal sindirim yapmaz. Buna dikkat. Safra sıvısı sadece yağları yağ damlacıklarına parçalayıp fiziksel sindirim yapar diyelim.